Herkese merhaba. Ben Nağni. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir fondöten inceleme videosu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ee, Instagram'da bir soru cevap yaptım. Newwell'in Derma e, porselen fondötenini inceleyelim mi dedim. Siz de evet dediniz. yüzde doksan evet, yüzde on hayır oyu verdiniz. O yüzden çoğunluk olduğu için inceleyeceğiz. Bu videoda şöyle bir değişiklik var. Hemen dipnot geçmek istiyorum. Yeni mikrofon aldım. Onu da test ediyorum. Acaba şu an sesim nasıl geliyor çok merak ediyorum ama neyse editte keseriz onu. Şimdi hazırsak başlayalım. Ee, önce suratımın ortadan ikiye böleceğim. Yani sağ tarafına ee, fırçayla, sol tarafına süngerle yapacağız. Ee, deneyeceğiz. Her türlü randımanına bakacağız. Parasını hak ediyor mu? Övüldüğü kadar var mı diye. Şimdi önce ben bir tarafa bir tarafına fondöten baz sürmek istiyorum. Şimdi fondötenden en iyi verim alabilmek için önce cilt bakımı yaptım bu arada. Ee, her tarafına baz süreyim. Bence en iyisi öyle olur. Şöyle elimle süreyim. Ee, kullandığım baz zaten tek bazım var. Şöyle bazı elimde ısıtıyorum. Bunu da yeni öğrendim. Yeni şakalar bir şeyler. Şöyle T bölgeme. Şimdi fondötenden en iyi sonucu alabilmek için cilt bakımı yaptım. Yani şöyle cildimi peeling yapıp e, en iyi şeyi alabilmek için sonucu bir cilt bakımı yaptım. Şimdi baz sürüyorum. Sürdüm daha doğrusu. Dediğim gibi bir fırçayla bir de süngerle süreceğim. Bunun için sıfır sünger açıyorum. Hiç kullanmadığım bir süngeri kullanacağım. Şöyle yapalım. Aynen sağ tarafa fırçayla sol tarafa süngerle sürelim. E, fondötenimiz bu. Umarım görünüyordur. E, şu kadar. otuz mililitre. E, vaat ettiği şeyler benimki sıfır dört rengi. E, suya dayanıklı. Ondan sonra tamamen porselen makyaj ve e, dövmeleri, surattaki her şeyi de inanılmaz kapattığını söylüyorlar. Biraz elimin üstün yok ya, böyle böyle yapalım. Ben bayağıdır kullanmıyorum bunu. Şimdi şöyle yapıyorum. Buraya da böyle yapacağım. Burnumuzun üstü. Şimdi şöyle bir şey oldu. Beyaz tişört giydim ve tişörtüme geldi. Merhaba beyaz tişörtüm. En sevdiğim beyaz tişörtüm. Artık sen bir temizlik tişörtüsün. Çünkü ben bu fondötenin bundan çıkacağını hiç zannetmiyorum.
Videoya moralimiz bozuk başladı. Şimdi ben zaten e, bu fondötene ön yargılıyım. Şimdi bu tarafa bir dağıtalım bakalım. Niye ön yargılıyım? Çünkü şöyle, ben bu fondöteni kendi nişanımda kullanmak için aldım. Şimdi ben fondöteni genelde gözümün üstüne ve altına da getiriyorum. Yani getirmeyebilirsiniz. Ben tam bir kapatma ve tam bir görüntü sevdiğim için bunu yapıyorum. Ee, sizin kendi tercihiniz tabii ki. Ben bu, heh, nerede kaldık? Ben bu fondöteni hmm, of, çok sürdük. Nişanımda kullanmak için aldım. Çünkü hep B B krem kullanıyordum. Ee, düğün, nişan, kına, mak- türev makyajlarını hep kendim yaptığım için dedim ki adam gibi bir fondötenim olsun ve ben bu fondöteni her türlü kullanabileyim dedim. Ee, Gratis'e gittim ve Gratis'teki kız da hani dedim özel bir gün için, o yüzden dedim hani bana ne önerirsiniz? Bunu öneririm dedi. Gratis'in ışıklarında gördüğünüz gibi rengi bir tuhaf oldu. Ben pembe alt tonlu bir insanım. Bu da pembe alt tonlu bir fondöten ama ben istediğim rengi alamadım. Şimdi fırçayla sürdüğümüz zaman bu taraftaki gibi oluyor. Şimdi bu tarafı da hemen süngerle dağıtalım konuşurken. Ee, nişanımda biraz bronz muydum? Evet, bronzdum. Ama ee, şöyle söyleyeyim. İstediğim verimi nişanımda kullanırken alamadım. O yüzden daha sonra da kullanmadım. Biraz bizim ailede lanetli bir fondöten. Sonra bana beyaz geldiğini söylediler. Yani ya da nişanda çok makyaj çok sürdüm heyecanla kapılıp. Bilemiyorum. Ee, nişan fotoğraflarımı şuraya bir yere koyarım. Nişanda beni böyle bembeyaz yapmış. Drakula gibi olmuşum. Tövbe estağfurullah. O yüzden hmm, istediğim verimi nişanda almadım. Sonra annemler falan herkes böyle açık renk durdu bu sana falan dedi. Fotoğraflara baktım, evet gerçekten açık renk duruyor. Hmm, o zaman şey dedim. O zaman da fırçayla uygulamıştım. Şimdi siz görün diye şöyle yapıyorum. O zaman dedim annem benden daha beyaz tenli, sana vereyim dedim. Annem de kullanamadı fondöteni. Yani bu fondöteni annem de kullanamadı. Ee, iki bin on yedide alındı bu fondöten ve iki bin on yediden beri e, gördüğünüz gibi bitmemiş. Yani hani sanki yeni açılmış gibi duruyor. Çünkü kime verdiysem fondöteni kullanamayıp bana geri verdi. Sonra aklıma şu geldi. Fondöteni dağıtırken söyleyeyim. Birazdan izlenimlerime bakacağım. Kapatıcı da uygulayıp. Ee, Bu hafta içinde New Well bir kampanya gibi bir şey başlattı. İndirim mi vardı, bir şey vardı. Bak konuyu hiç dinlemedim bile. E, fondöten inanılmaz övülüyor. Herkes tarafından. İrem Derici'sinden tut bütün influencerlara kadar. E, biliyorsunuz bazıları P R oluyor, bazıları olmuyor. Şimdi güvenemiyorum da ben kim kime hediye gidiyor, kim iş için yapıyor, bunu herkese saygım var. Ama dedim ki ben bu fondötene bir şans daha vereyim. Tarafsız bir şekilde herkesle beraber de şurada bir inceleyelim dedim. Şimdi gördüğünüz gibi e, sağ tarafımı fırçayla yaptım. Sol tarafımı e, süngerle yaptım. Karnım gurulduyor. Benim her videoda karnım gurulduyor. Çok kötü. Benim dediğim gibi e, fırçayla daha kapatıcı bir görüntü sağlayabiliyorum. Aslında çok fark eden bir şey olmadı. E, sağ tarafla sol taraf aynı ama sanki sünger biraz daha yedi. Bilmiyorum. Ya da bu tarafıma az uyguladım. Şimdi buraya da eşit olabilmesi için süngerle bir tık daha geçip yayacağım. Çünkü bence sünger fazlasını alıyor ürünün. Ben tam kapatıcılık ve tam böyle full artı full makyaj istediğim zaman genelde fırçayla yapıyorum ten ürününü. Boynuma getiriyorum. Şimdi suratıma ışık geliyor. Renk olarak nasıl göründüğünü bilmiyorum. Ama hmm, benim rengim değil, bana açık. Bu birincisi. Ee, buradan bana bunu dört sene önce satan, gratis'te çalışan arkadaşa tebriklerimi sunuyorum. O zaman ben bunu yirmi beş otuz lira gibi bir fiyata almıştım. İlk çıktığı zamanlarda aldım. Ee, bu arada şey de deneyeceğiz. Dövme kapatıyor mu kapatmıyor mu? Yani benim her tarafımda var bu seçenek. Her tarafında deneyebiliriz. İlk izlenim olarak o zaman da pütür pütür yapmıştı. Cilt bakımı yaptım. Hmm, üstüne nemlendirici, yağ, artık ne varsa evde ne-, nemlendirici, onların hepsini sürdüm. Sizin karşınızda baz sürdüm. Ee, umarım görünüyordur ama hiç zannetmiyorum göründüğünü. Şuralarımda pütürlenmeler oldu. Bu artık benim yapabileceğim bir şey değil. Bu fondötenle alakalı bir durum. Yani şu an şuralarım, her tarafıma baz sürdüm, her tarafıma nemlendirici sürdüm. Şu an kurumuş olması imkansız. Kapatıcılığı var mı? Var. Tamamen bence surat olarak kapatıcı. Ee, ben bu fondöteni kullansam şey yapmam. Hmm. Ekstra kapatıcı falan sürmem. Çünkü şu an bence çok full artı full kapatıcı. Şöyle yayayım. Bu fırçadakini de alayım. Yani gördüğünüz gibi göz kapağım falan her şey. Ee, vaat ettiği şeyler porselen makyaj.
Porselen gibi duruyor muyum? Yani e, kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama porselen gibi duruyor muyum, durmuyor muyum? Aşağı bir bak yazın. Kalın bir fondöten. E, porselen makyaj şeyi sunduğu için bu arada hemen bir kontür ve e, şey yapmayı deneyelim fondötenin üstünde. Sanki çok üstünde oynam- oynanmaya izin verecek bir fondöten gibi değil. Yani bazı fondötenler şeydir. E, üstünde oynamanıza izin verir. Arttırabilirsiniz, kapatıcılığını azaltabilirsiniz. Bu sanki çok öyle bir fondöten değil. Yani benim hatırladığım da öyleydi. Şimdi tekrar göreceğiz. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Bunu en son yapacağım. Bunu. Evet. Kalın bir fondöten ya. Of. Mesela ben böyle fondötenleri çok sevmiyorum. Çünkü hmm, yarım saat, bir saat en fazla. Sonra benim suratımda bir kaşıntı, gözlerimde yanma. Böyle fondötenler elim yüzümdeyken elimi yüzüme süremiyorum. Bilmiyorum sizde de oluyor mu? Bu taraf niye az oldu? Elimi böyle yüzüme sürmek istemiyorum. Bir an önce çıkartmak istiyorum. Umarım sizde de öyle oluyordur. Çünkü en sağlıklısı o sürmemek. Kalın bir fondöten, dediğim gibi bir şey üstünde bir şey yaymak çok zor. Bir de gördüğünüz gibi şu hareketi yapamıyorsunuz. Sürekli tampon hareketlerle fondöteni sabit tutmanız lazım. Kalın bir fondöten olduğu için e, kalıp gibi yapışıyor suratınıza. Yani o tüpten ilk çıktığı an yaydınız yaydınız havayla buluştuktan sonra sonra yapışıyor. Sürtme hareketi yaptığınız zaman fondöten kalkıyor suratınızdan böyle. Burun kenarlarımdan şu an e, siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama öyle. Kontürü yedi. <laughs> Kontürü yedi. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama yani tamamen kamera önünde kullanılabilecek ve çok çok özel günlerde kullanılabilecek bir fondöten. Şimdi kaşlarımı doldurmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kaşlarım şu an nasıl görünüyor acaba? İşte bu çok kötü. Ben şu an buradan kaşlarımı hmm, çok ünlü bir türkücünün oğlu gibi görüyorum. İsim vermek <laughs> istemiyorum. Başıma iş açılmasın diye. Ama e, siz oradan büyük ihtimalle normal görüyorsunuzdur. O yüzden bir şey diyemiyorum. Hemen göz makyajına geçmek istiyorum. Geldik far kısmına. Newell'in bir far paleti var bende. Hazır fondötenini deniyorken far paletini de burada beraber aradan çıkaralım dedim. Far paleti tamamen metalik renklerden oluşuyor. Bir tane farı düşmüş. Allah bilir nerede şu an, hiçbir fikrim yok. O yüzden şöyle e, bakır renklerinde bir makyaj yapacağız. Hemen bulduğumuz şu taban rengi, yani aslında allığımızla Bir taban rengi yapalım. Piti piti yapacağım. O piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik. Bakırıya sürüyorum ya. Öf. Hiç uğraşamam. Açık bir renk var, onu da göz pınarlarımıza süreriz. Şimdi. Metalik de simli metalik gibi sanki daha çok. Evet, far paleti güzel. Ama belli bir süre sonra topak topak olacak mı göz kapağımda onu merak ediyorum. Ve şu an sabitleme spreyi sıkmadım. Yani bir, bir şey sürmedim farın üstüne ya da fırçaya. Bence far paleti başarılı. Bu arada ben bu far paletini BİM'den aldım. Fondöten suratıma gittikçe oturuyor ama şöyle bir şey olmaya başladı. Hmm, ufak ufak böyle surattan bir kusma, bir oksitlenme oluyor. Böyle hafif hafif patlıyor fondöten. Ee, bilmiyorum. Yani bunu sürdük. Hemen şuradan başka küçük bir fırçayla göz pınarımıza da bunu sürelim. Şurada bunu sürdüm gözüme. Şunu değil. Bunu sürdüm. Bunu da e, göz pınarıma süreceğim. Highlighter'ımsı. Suratım kaşınmaya başladı. Şu an nasılız biliyor musunuz? Yani fondötenle beraber nasıl? Şöyleyiz. Elimi şöyle yaptığım zaman elime fondöten geliyor. Şu alt kirpik dibime de şunu uygulayacağım. Mükemmel bir influencer'ım. Neyi nereye sürdüğümü asla göstermiyorum. Bu bıdı bıdıyı da. Krem gibi bir yapısı var. Böyle tozutmuyor far. Aşırı iyi. Metalik olduğu için olabilir mi Nazlıcan? Evet. Hmm, güzel oldu. Şimdi hemen kirpik dibime üstüne bir kalem çekip bakışlarımı anlamlandırmak istiyorum. Oyalanıyorum çünkü göz fondötene biraz zaman vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar belli bir saatten sonra kusacak mı, başka neler olacak diye. Evet. Rimelimi de sürdüm. Şimdi bir on on beş dakika oldu büyük ihtimalle fondöteni süreli. Ee, olayımız şu. Parlama yapmadı. Mat bir fondöten. Porselen bir fondöten. Eyvallah. Ama pütür pütür olmaya başladı. Fondöten böyle artık pütürlene pütürlene bir yerlere gidiyor. Hemen e, highlightlıyoruz kendimizi. Şuralarımızı buralarımızı biraz highlight sürüyoruz. Bakalım on on beş dakika sonra bir şeyleri yedirebiliyor muyuz, dağıtabiliyor muyuz?
Ee, süngerle daldım dağıtıyorum ama yani dağılıyor mu? Hayır. Dağılıyor ama yersen. Dağılmıyor. Şimdi şunu görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, highlight'ı koyduğum fırça izi duruyor. Dağılmıyor. Dağıtmaya çalıştığım zaman fondöten gidiyor. Ee, fırçayla deneyelim. Niye olmasın? Burası da aynı şekilde. Ee, gördüğünüz gibi kullandığım ürün bu. Bunu böyle koyuyorum ve koyduğum fırçanın izi oluyor. Hemen bir highlighter fırçasıyla dağıtıyoruz bunu. Fırçayla güzel sonuç alabilir miyiz? Alabiliriz. Evet, fırçayla sürebilirsiniz. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Şimdi yakından suratımı göstereceğim size. Şu an suratım kameradan bebek gibi görünüyor olabilir. Yani umarım öyledir ama gerçekte şu an değil. Bir bronzer sürelim. Benefit'in Hula'sını süreceğim. Ee, güvendiğim bir bronzer olduğu için şöyle bir far, e, kontür paletinde şu Hula'yı süreceğim. Şimdi şey diyebilirsiniz. E, fondöten deniyorsun, niye üstüne bu kadar çok ürün sürüyorsun diyebilirsiniz. Olayımız şu arkadaşlar. Ee, ben şu an düğüne ya da herhangi bir yere giden bir insan gibi makyaj yapıyorum ki e, bunu alıp aa ben bunu abimin düğününe giderken sürerim diyebilen kız mağdurluk yaşamasın, mağduriyet olmasın diye. Yani bazı fondötenler vardır, çamur gibi kalır suratınızda. Öyle olmasın diye uğraşıyorum şu an. Paranız çöpe gitmesin. Çünkü ben almışım bir kere. Niye bir daha siz alasınız? Buradaki ışıkla alakalı bir sorun var. Neyse. Şimdi hemen fazlasını dağıtıyorum. Boş bir fırçayla şöyle yuvarlak hareketlerle evet sürülebiliyor. Bir de hemen bir üstüne allık sürelim. Daha demin far olarak kullandım. Allık. Şimdi gördüğünüz gibi makyajım bitti. Hemen bir ruj bir şey yapayım kendime. Şimdi buraya kadar her şey normal. Ee, hemen fondötenle alakalı duygu ve düşüncelerimi söyleyeyim. Bu fırçanın kılı kalmış. Saçım sandım.
İlk on beş dakika içinde hızlı hızlı makyajınızı yaparsanız üstünde oynama yapabiliyorsunuz. Ama belli bir süre sonra sıvı bir şeyleri suratınızda dağıtmak zor oluyor. Kontür, e, pudra vesaire, yani sıvı highlighter'ı dağıtmakta zorlandım. Ama kontür ve pudra, e, allık bunlarda çok zorlanmadım. Lök diye kalmıyor, gayet kullanışlı. Sadece bence çok iyi fondöten bu arada. E, ya ben o zaman heyecanla düzgün uygulayamadım, bir şey oldu. Fondöten çok iyi. Günlük değil bence. Şimdi güzel. Başarılı. dört sene sonra bir daha denedim, bir daha başarılı. Doğru rengi alırsanız doğru uygulamayla süper. Fırçayla nasıl durduğunu gördünüz. Süngerle nasıl durduğunu gördünüz. Altına istiyorsanız bas sürün bilmem ne, ama benim gibi hemen pul pul olmaya müsait bir cildiniz varsa belli bir süre sonra pul pul oluyor mu? Oluyor. Şu an uzaktan, davulun sesi uzaktan hoş gelir muhabbeti. Uzaktan bebek gibi görünüyorum. Uzaktan aynaya baktığım zaman bebek gibiyim. Ama yakından şöyle aynayı yakınlaştırıp kendime baktığım zaman, şimdi ben size hemen neler olduğunu anlatayım. Ee, burnumun üstü, burnumun e, şu kaşlarımın arası pütür pütür. Ürün ben fazlayım ve kendimi kusuyorum diyor. Görüyorsunuz bakın. Şimdi botoksum olmadığı için böyle şeyler yapabiliyorum. Böyle yaptığınız zaman görüyorsunuz hemen ürün çizgilere doluyor ve çizgi çizgi oluyor bak. Çizgilere dolan bir fondöten. Bir. İkincisi, e, kalın bir fondöten olduğu için bu fondötenle çok uzun süre vakit geçiremezsiniz. Niye? Çünkü deriniz hava almıyor. Üstüne baz uyguladık, üstüne bunu uyguladık. Şu an benim derim hava almadığı için belli bir süre sonra kaşıntı yapacak ve elim sürekli suratıma gidecek. Ee, güzel parlamıyor. Bu, bu fondöten çok uzun süre geçse de parlamaz suratınızda. Çünkü suratınız hava almıyor fondöten varken. İnanılmaz bir şekilde. Hemen dövme muhabbetini deneyelim mi? Benim şimdi bu parmağımda bir dövme var. İrem Derici gibi yapacağız. İrem Derici de parmağındaki dövmeyi e, fondötenle beraber kapattı. Umarım parmağım görünüyordur. Şöyle mavi koyu renkli bir dövmem var. Hemen üstüne fondötenimi sıkıyorum. Oo, çok sıktım yine. Elimin ayarı yok. Neyse. Şimdi fondöteni, yani bir dövmeyi, bir fondötenin bir dövmeyi kapatabilmesi için kat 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 sürmeniz gerekiyor bunu. Şimdi şöyle fazlasını alayım da. Şöyle gözünüzün önünde bakalım kapatıyor mu?
Şimdi kimse kusura bakmasın. Ee, üstüne şöyle sürüp bunu bırakamazsın. Bu her yere bulaşır. Bununla vakit geçiremezsin. Gününü geçiremezsin. Hani bir şeyini kapatmak istersen diye söylüyorum yüzün dışında. Ee, her yerine bulaşır. Şimdi şöyle elimin üstünü kapatabileceğim kadar kapattım. Ee, bu kadar kapanıyor. Full bir kapatıcılığı yok. Yani e, suratta full bir kapatıcılığı var. Kızarıklıklarınızı kapatır, sivilce izlerinizi kapatır, sivilcelerinizi kapatır. Bu fondöten evet suratınızdaki her ama her şeyi kapatır. Ama e, dövmeme sürdüm, dövmem kapandı şehir efsanesi. E, videoda influencerların nasıl yaptığını hemen göstereyim size. Şu an sildim. Her yerim fondöten oldu. Açıyorlar. Böyle koyuyor üstüne ve fazla ürün koyuyor. Yani bir dövmeyi kapatmadan fazla ürün koyuyor. Eliyle şöyle şöyle yapıyor. Aynadan bakarak yapayım. Ve diyor ki kapandı. Hmm. Böyle kapanır tabii. <laughs> Yani ben suratıma böyle mi bırakıyorum fondöteni? Hayır. Yani suratınıza fondöten sürdüğünüz zaman ya da affedersiniz ama duvara boya sürdüğünüz zaman böyle mi bırakıyorsunuz boyayı? Hayır, kimseyi kandırmayın. Böyle bırakmıyorsunuz. <laughs> İyice yediriyorsunuz o duvara o boyayı ya da suratınıza o fondöteni süngerlerle bilmem nelerle böyle tampon tampon hareketlerle yediriyoruz. Yarım saattir yediriyorum yani. Ee, bunu böyle bırakırsan evet kapatır dövmeyi ama bunu böyle bırakamazsın yani. Hani şöyle yaptığından bitti. Yedirdiğin zaman hayır, kapat. Ee, bunu niye gösteriyorum? Hani dövmesinden rahatsız olan, sildirmekten korkup da işte ben bu fondöteni alırım işe giderken, özel bir yere giderken şuramdaki dövmemi kapatırım diye düşünüp bu fondöteni almak isteyen olursa diye söylüyorum. Ee, böyle koyu renk dövmeleri kapatan bir fondöten değil. Belki açık renk dövmeleri kapatan bir fondöten olabilir. Mesela kızarık, hani kırmızı, pembe tarzı renkteki dövmeleri kapatabilir. Ama e, bu koyu, koyuluktaki dövmeleri kapatan bir fondöten değil. O amaçla alacaksınız, almayın. Ama şu an yarım saat, bir saat kadar oldu bu fondötenleyim. Ve evet yani e, fondöten olarak alınıp kullanabilecek bir fondöten. Ama günlük hayatınızda kullanabileceğiniz bir fondöten mi? Değil.
Günlük hayatımda bir yere giderken bunu tercih eder miyim? Asla etmem. Cildim hava almıyor. E, pütürleşmeler başladı. Bir spot ışığını da kendime şöyle tutup Gülşah Saraçoğlu gibi gezemeyeceğim için günlük hayatta tercih edebileceğim bir fondöten değil. Olumlu yönlerini saydım, olumsuz yönlerini saydım. E, ben bir kere almış bulundum. Bir daha alır mıydım? Yani bitse alır mıyım? Almam. Başka bir şey denemek isterim. Yani tavsiye ediyor muyum? Evet. Ama olumsuz yönlerini söyledim. Ne bileyim ben, cildiniz hassastır, kaşınmaya çok müsaittir, akneleriniz vardır bilmem ne, bence kullanmamanız gereken bir şey. Tekrar söylüyorum. Cilt problemi olan insanlar yüksek kapatıcılıklı fondötenler bilmem neler kullanmasın. Cildinize yazık, size yazık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir. Umarım detaylı anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.